Şimdi şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Birçok insan zaten dinsiz YouTube'da. Yani yayıncıların belki yarısı zaten inanmıyor. Ama kimse kalkıp da açık açık ben inanmıyorum beyler demiyor. Ya da diyorsa bile ben inanmıyorum diyor, konuyu kapatıyor. Din hakkında konuşmuyor, felsefe hakkında konuşmuyor, bilgi vermiyor veya sorgulama paylaşımı yapmıyor. Etkilemiyor yani. Ben sadece inanmıyorum, işinize bakın, ben kendi işime devam ediyorum, bu kadar. Bu yüzden dinsizlik hakkında konuşmak, dinin açıkları hakkında konuşmak, ülkedeki din problemleri hakkında konuşmak, din çarpıtmaları hakkında konuşmak biraz üç beş kişiye kalıyor. E, öyle olunca hardcore konuşanlar da var, çok naif konuşanlar da var. Tek işi bu konuşmak olanlar var. E, bunu sadece arada bir konuşan, başka işlerle uğraşanlar da var. Her türlü insan var yani. Ama bir konu hakkında konuşmaya başladığında bir video bile yapsan üstüne yapışıyor artık. Ya ben agnostisizm hakkında bir video yaptım. O videoyu yaptığımda YouTube'a başlayalı yedi ay olmuştu. Ulan Agnostik Diamond diye üstüme yapıştı. Hangi programa çağırsalar agnostisizmi soruyorlar. Hep aynı sorular bir de en başından yani. on tane programa katılayım. Her seferinde en başından aynı şeyleri anlatmak zorunda kalıyorum. Veya bir Ebu Cehil videosu yaptım. Bir Kuran videosu yaptım. Üzerine iki yüz tane video yaptığım halde hala Ebu Cehil, hala Kuran. Bazı konular, bazı konuşmalar etiket oluyor ve bitmiyor. Eğer fazla konuşulmadıysa o konu hakkında bir anda kanaat önderi oluyorsunuz. Yani ben şu anda agnostisizmin Türkiye şubesi oldum. Veya Ebu Cehil Sevenler Derneği Başkanı falanım galiba şu an. Ki Ebu Cehil'i sevdiğim falan da yok ha. Ama öyle kesiyorlar, paylaşıyorlar. Ebu Cehil iyi biriydi, yalan söylemezdi. E, öyle yazıyor, ne yapayım? Kardeşim adamın künyesi Ebul Hakem, adaletin babası, adil. Hani diyorsunuz ya Muhammedül Emin, güvenilir Muhammed falan. E bu da adil adam, bilge adam diye adlandırılmış. Bilgeliğin babası, adaletin babası diye adlandırılan adam inanmıyor diye İslamiyet'e cahil yapılmış yani. Ya ben bir tarafımdan uydurmuyorum ki bu adam çok bilgili bir adamdı, entelektüel bir adamdı diye. Öyle yazıyor zaten kaynaklar. Müslüman kaynaklarda bile yazar bu. Ama derler ki o kadar bilgisine rağmen, o kadar işte ilmine rağmen yine de cahillik yaptı, bize işkence etti. Ve bugün hadisleri kabul etmeyenler, Kuran dışında hiçbir kaynağa güvenmeyenler, bunların hiçbiri Kur'an'da yazmadığı halde Ebu Cehil'i övecek kadar da düşmeyin be kardeşim, yani Ebu Cehil öven ateistler de var falan diyorlar. Kardeşim sen bir tane kitap okudun mu bununla alakalı? Bir tane hadis, siyer, bir tane İslam tarihi kitabına baktın mı? Bakmadın. Güvenmiyorsun zaten bunlara, inanmıyorsun da. Bir tek Kuran yeter diyorsun ve Kur'an'da da Ebu Cehil'le alakalı bir şey yazmıyor zaten. Bir iki tane ayet var. O da Velid bin Muğire'ye miydi yoksa Ebu Cehil'e miydi? Bir zihniyete mi dairdi? Net bir şey yok. Ya bilmediğiniz konular hakkında niye ahkam kesiyorsunuz? Ben Rum suresi hakkında konuştuğumda bir buçuk saat otuz tane kaynakla Arapça bil diyorlar bana mesela. E Müslümanlar niye Arapça bilmeden, hatta hiçbir kaynağa bakmadan ezbere ilkokul beşinci sınıfta öğrendiği din dersi hikayesini ezberleyip anlatıyor? Dolayısıyla Türkiye'de konuşulması gereken bir şeyler var. Farklı açılardan bakmayı öğretmen gereken bir şeyler var. İnsanların Ebu Cehil hakkında, Ebu Leheb hakkında bir daha düşünmesi gerekiyor. Ya bize böyle anlattılar ama şöyle de olabilir ya da bak böyle söyleyen kaynaklar da varmış demesi gerekiyor. Yani kafayı başka bir açıdan çalıştırması gerekiyor. Biz de bunu yapmaya çalışıyoruz. Tek taraflı bakmayın. Bakın tarihte böyle bir şey yoktur. Dünya böyle bir yer değil. Hayat böyle değil. Hiçbir kimse tamamen temiz değil. Hiçbir kimse tamamen kötü değil. Kendinizi oraya ışınlamaya çalışın kafa olarak.
Orada düşünmeye çalışın kendinizi. Biraz empati yapın diyorum. Ondan sonra Ebu Cehil de empati yaptı. Diamond Tema Ebu Cehil'i övdü. Diamond'ın ilmi bilgisi bu kadar. E kardeşim bana Ebu Cehil'in kötü olduğuna dair söyleyeceğin neler var? Peygamberin işte üstüne bok atmaya çalıştı. Evinin kapısının önüne işte birkaç tane leş koydu. Onu yolda gördüğünde aşağıladı falan. Maksimum bunlar. E peygamberin tarafları ne yaptı peki? Bunları konuşmuyoruz. Ya şöyle söyleyeyim bakın. Ebu Cehil Muhammed'i görüyor Mekke'de ve ona laf sokuyor. Lan sen de bizi sattın, atalarını yüz çevirdin püh diyor. Gidiyor. Bu kadar. Laf sokuyor ve gidiyor. Muhammed de ağzını açmıyor. Sonra geliyor Hamza. Muhammed'e böyle bir laf sokulduğunu öğreniyor. Gidip Ebu Cehil'in kafasına okla vuruyor böyle yayla tak diye. Adamın başını yarıyor. Şimdi biri laf soktu, öteki cevap vermedi. Sonra kraldan çok kralcı olan bir adam geldi, adamın başını yardı. Ebu Cehil burada ne tepki veriyor? Ya sevdiği bir adama laf ettim, zoruna gitmiş olabilir, karışmayın. Ebu Cehil'in yanında on beş tane adam var o esnada. Hepsi ayağa kalkıyorlar kaynağa göre. Orada Hamza'yı öldürürler yani. Adam orada bir lider sonuçta, önemli bir adam. Ama diyor ki dokunmayın, anlayışlı davranalım. Peki bunu İslam kaynakları nasıl anlatıyor? Ebu Cehil orada eğer Hamza'ya saldırsaydı Hamza'nın gıcık olup da inadına Müslüman olacağını düşünmüştü. Müslüman olmasın diye bilerek hoşgörülü davrandı. Yani adamın hoşgörülü davrandığı yerde bile bir art niyet arıyorsun. Şimdi bunlar mı objektif kaynaklar? O güne kadar adaletin, bilgeliğin babası diye adlandırılan adam mı şimdi bir anda şeytan oldu? Biraz Mekkeli taraftan bakın ya. Mekkeli müşrikleri savunmuyorum o konuda yani. Bana ne, o da Arap, o da Arap ya, babamın oğlu mu? Benim için bir önemi yok. Ama sizin mahallenize gelip aynı şeyi yapsa bir adam, yeni bir din getirmeye kalksa siz de aynı şeyi yapardınız. Bugün din konuşmamıza bile tahammülünüz yok. Kur'an'la hadisle alakalı bir eleştiri yönelttiğimizde bile elli kişi toplanıp linç etmeye çalışıyorsunuz. Hedef gösteriyorsunuz, suç duyurusunda bulunuyorsunuz, tehditler savuruyorsunuz. Ulan bir de kalkın benim yeni bir din getirmeye çalıştığımı varsayın. İslamiyet komple sahte bir din, peygamberiniz sahte, hepiniz cehennemde yanacaksınız, hepiniz aptalsınız. Bir sürü küfrettiğimi, aşağıladığımı, İslamiyet'i komple yerin dibine soktuğumu ve yeni bir din getirdiğimi düşünün. Ne yapardınız bana? İki günde öldürürdünüz lan. E Mekkeliler de bunu yapmışlar. Şimdi Müslümansınız diye, kazanan taraftasınız diye bir anda haklı mı olduğunuzu zannediyorsunuz? En azından bunu söyleyebilmek lazım. Üç kuruş bilgisi olmayan adamlar, hayatında bir tane siyer kitabına bakmayan adamlar, felsefeciyim diye geçinen adamlar Ebu Cehil üzerinden beni gömmeye çalışıyor. Delikanlı olun biraz ya. Her şeyden önce kabul etmediğin kaynaklardan yola çıkarak savunma yapıyorsun. O kabul etmediğin, inanmadığın kaynaklarda yazıyor Mekke'de biz zulme uğradık diye. O kabul etmediğin kaynaklarda yazıyor Ebu Cehil bize böyle saldırmıştı diye. İnanmadığın kaynaklarda yani. Dolayısıyla benim anlattığıma inanmıyorsan kendi savunduğun şeye de inanmıyor olman lazım. Arkadaşlar bu ülkede konuşulacak çok şey var. Çok şey var. Çünkü hiç konuşulmamış, hiç o açılardan bakılmamış, öyle düşünülmemiş. Kafayı o şekilde kullanmak istememişler, gözlerini kapatmışlar, kafayı kuma gömmüşler ve bunu ilim zannetmişler. Bu yüzden her duyduğunuza saldırmayın bence. O kadar hevesli olmayın böyle konularda. Ben mesela bir konu hakkında konuştuğumda iyi kötü bir kaynağa dayandırıyorum. Kabul edin veya etmeyin. Oryantalist deyin veya o adam münafık deyin, o adam gerçek Müslüman değil deyin, fark etmiyor. En azından diyorum ki bak ben bunu bir tarafımdan uydurmadım. Bu kaynağa güvendim, anlattım.
Tersini söyleyen de şöyle bir kaynak var. Sen seç. Yani ister bunu seç, ister şunu seç. Siz niye böyle yapmıyorsunuz? İlkokulda ne duyduysanız öğretmenlerden aklınızda o kalmış. Ezbere bir şekilde din savunuculuğu yapıyorsunuz ya. Yakışıyor mu yani? Holy, hadisleri ayet sanan insanlar var demiş. Maalesef, maalesef. Senedin ne olduğu da tartışmalı. Bakın mesela videomda açıyorum. Taberi'den bir tane hikayeye gelene kadar bana bunu İbn Abbas söyledi. Ona da Ahmet söylemiş. O da Mehmet'ten öğrenmiş. Mehmet de babasından duymuş. Babası ise işte bir komşudan öğrenmiş falan. Böyle sıralıyor, tamam mı? Buna senet diyorlar. Yani ben şundan duydum, o da bundan duymuş. Ama adını andığın hiçbir adam hayatta değil. on tane isim saydın, o bundan duydu, bu şundan duydu. Hepsi yüz sene önce ölmüş zaten. Ve bunu senet, kaynak, bunu rapor, bunu delil falan zannediyorlar yani. Ve ben bunu okuduğumda, yani bu mu şimdi kaynak dediğimde ve size net bir şekilde bir araştırma, bir hadis, bir numara, bir şey gösterdiğimde diyorsunuz ki Diamond Tema o kadar cahil ki senedi ayıramıyor. Bak orada senedi okuyor, ne okuduğunu bilmiyor. Geri zekalı kardeşim. Ben ne okuduğumun farkındayım. Sen Türkçe anlattığım şeyi anlamıyorsun. Problem bu. Okuduğum şeyi kaynak sayıyorsan eğer sen, ben Ahmet'ten duydum, Ahmet Mehmet'ten duydu, Mehmet Mahmut'tan almış, Mahmut böyle okunduğunda sen bunu eğer delil, tartışmasız bir şey zannediyorsan bu durumda benim ortaya koyduğum hiçbir kaynağa laf edemiyor olman lazım. Çünkü hepsi daha sağlam. Okuduğum, kaynak aldığım, örnek verdiğim tüm kitaplar daha akademik, daha düzgünler. Tarih usulüne daha uygunlar. Yani aradaki farkı anlayamıyorsunuz. Zannediyorsunuz ki sizin bilmediğiniz bir şey söylediğimde ben saçmalıyorum veya hata yapıyorum veya ben bilmiyorum. Hayır, anlattığım şeyi daha önce duymamışsın. Duymadığın için de bilmiyorsun. Bilmediğin için de bir tarafından anlıyorsun. Hele bir de takipçi olan tayfa zaten komple mürit, hiçbir şey anlatamıyorsun. Yıllardır böyleydi.